Ben Basınevleri Mahallesi'nde oturuyorum. İsmim Hakkı Karaaslan. Melih Başkanım Ankara'ya yaptığı hizmetler sayılmaz. Ee, onu takdir eden takdir eder, etmeyen nankördür. Öyle diyebiliriz. Başkanımın hizmetlerini saymakla zaten bitirmemiz de mümkün değil yani. İnşallah gene kazanırız. Gene bu hızla devam ederiz. Ee, halkımızı inşallah huzur içinde rahatlıkla e, gidebileceği, gezebileceği, görebileceği her şeyi yaparız yani. Melih Başkanım vallahi tam orta direğin insanı. Her çevreye uyumlu bakan, herkesle hoş olan, hiç kimseyi ayırt etmeyen, ya bilmiyorum yani Melih Başkanımdan hiç dert yanan görmedim. Ee, yoktur da, olmaz da yani. Olursa nankör olur. Önce de bahsettiğim gibi. Çünkü ihtiyarlara mesela bu otobüs kartlarını çıkarttılar mesela, gezemeyen, gidemeyen, evden çıkamayan insanlar şimdi en azından bir ulusa inip efendim bir eş dost görme, e, cuma namazı kılma veya vakit namazı kılma, Hacı Bayram'a. Böyle Hacı Bayram Camii'de gene başkanımın çok şeyleri var. Sıcak su, soğuk su, yürüyen merdivenler, caminin efendim tamiratında her yönüyle yani başkanımın şeyini saymakla biz bitiremeyiz. Allah razı olsun ondan. İnşallah bu seçimde de Allah yardımcısı olsun. İnşallah alır diye direkt şey diyoruz, güveniyoruz inşallah.